Bu videomuzda yeni gelen George Best, Peter Schmeichel ve Bryan Robson için top açılımı yapacağız arkadaşlar. Takipçilerimden Muhammed Elçi kardeşim selam olsun kendisine. Hesabını verdi. Reis istediğin zaman top açılımı yapabilirsin dedi. Bugün de bu paket geldi ve bu paketi kendisi çok istediğini söyledi. Top açılımı yap dedi benim adıma. Tamam dedim ben de. Şimdi arkadaşlar bu üç oyuncu için, bu üç efsane için önce bir top açılımı yapacağız. Daha sonra bunları klasmanda deneyeceğiz. Bakalım önce önce bakalım bir çıkacak mı? Ama zaten bayağı bir My Club'ımız var elimizde. on bir bine yakın, hatta on bir binden fazla bir coin'imiz var. Ona göre bir top açılımı yapacağız. Çıkarttıktan sonra da aynı videoda videoyu kesmeden deneme maçını da bu videoda yapacağız arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenip yorumlamayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar şimdi burada oyunculara bakacağız. Tümünü gör dedik. Daha öncesinden Muhammed kardeşimiz onlu bir açılım yapmış ama kimse çıkmamış gördüğünüz gibi epiklerden. Şimdi önce bir George Best'e bakalım. yirmi iki yaşındaki kartı gelmiş. bin dokuz yüz altmış sekiz senesine ait bir kart bu. Big Time olarak gelmiş. Verimli kanat oyun tarzına sahip. En sevmediğim oyun tarzı ama pozisyon antrenmanımız varsa pozisyon antrenmanıyla da arkadaşlar çıkartırız onu. Burada da becerileri var zaten. Pozisyon antrenmanıyla santrfor falan verebilirsek çok iyi olur. Schmeichel büyük ihtimalle savunmacı kaleci olarak gelmiş. otuz beş yaşındaki hali, doksan dokuz sezonuna ait bir kart. Ve becerileri de burada alçak degaj, uzun kale atışı var. Son olarak da Robson'a bakıyoruz arkadaşlar. Robson otuz yaşında. Yine bin dokuz yüz seksen yedi seksen sekiz sezonuna ait bir kart ve burada arkadaşlar uzak mesafe plaseci ve bomba şut varmış. Bu da bombacı olarak gelmiş. Konami bu işi artık iyice abarttı arkadaşlar. Burada yine gördüğünüz gibi becerileri var Robson. Şimdi arkadaşlar hemen top açılımımıza başlayalım. Vakit kaybetmeyelim. Bir taktik var aklımda. Bu taktiği yapacağız. Başta taktik yapmadan basalım da Bismillah deyip. Yok beyler, maalesef taktik yapmadan işe yaramıyor. O zaman bir taktik geliştirelim, olur mu? Oyunun sesi bayağı geliyor. Ben bir kısayım. Size gelmez de bana geliyor. Bir iptal, iki iptal. Tümünü gör dedik. Şöyle hocam en alta indik. En alttaki oyuncunun bütün özelliklerine baktık. Çıktık. Bir geri daha dedik. Ve hocam bir iptal, iki iptal, ya hak dedik. Elim değmedi lan. Hocam maalesef bu taktiğimiz de işe yaramadı gördüğünüz gibi. Şimdi hocam iki iptal dedik ve üçüncü de basılı tuttuk. Bastık. Ama maalesef ki yine başını aldık beyler.
Şimdi bir top açılımı daha yapacağız ama aklımda bir taktik daha var. Tümünü gör dedim. Oyuncuları şöyle Mesnevi'den ders alan biri olarak dört defa başını döndürdük. Mevlana gibi. Hoca hadi bu taktik işe yarasın ya. Maalesef beyler Mesnevi falan dinlemiyor bu oyun. Komani maalesef ki Mesnevi şu bu dinlemiyor. Değerlerimize saygısı yok bunların. Hoca ikinci onluya bastık ve Big Time geldi. Büyük ihtimalle George Best. George Best. George Best geliyor beyler. The best of world George Best beyler. Gördüğünüz gibi gol sevincini yapıyor George Best. Hayırlı olsun diyelim. Yaklaşık dört buçuk bin küsür, yani dört bin beş yüz küsür topta çıktı. Coin'de daha doğrusu. Hocam bir taktik daha var. Yine tümünü göre girdik. Robson'ı çok istiyoruz. beş defa dönderdik Mesnevi'den ders alan biri olarak. Mevlana gibi dönderdik ve ya hak diyoruz. Gelir mi hocam? Gelir mi hocam? Başı geliyor gene. Atla diyelim. Atla. Beyler bu arada bir kamyon geçti buradan. Ses size geldim bilmiyorum ama inanılmaz bir gürültü çıktı burada. Ses geldiyse kusura bakmayın. Hocam yine gelmedi. Maalesef ne yaparsak yapalım vermiyor Ko E Money. Hocam yine tümünü gör dedik. Burada ne yapalım biliyor musunuz? En alta inelim şöyle. En alttaki aktif oyuncuya, çıkarmadığımız oyuncuya tıklayalım. Özelliklerine baktıktan sonra şöyle dokuz yüzlüden bir iptal dedik, iki iptal dedik. Tekliden de iptal deyip ve bastık. Ve maalesef ki heyecanlandım ama yok beyler gelmedi. Aa geliyor geliyor geliyor, özür özür özür. Geliyor. Hadi lan Robson gelsin. Şaşırdı. Ve karşınızda Bryan Robson. Kaydı. Çimlere kaydı. Rakiplere de kaymasını umuyorum. Bryan Robson'ı da aldık beyler. seksen yedi seksen sekiz sezonunun efsanesi bu da. Onu da çıkardık baba. Hocam top açılımımızı yaptık. Schmeichel'da ben denedim ama maalesef ki çıkmadı. Paketi fullledim, çıkmadı. Ee, şimdi George Best'le Bryan Robson'ı kadroya alacağım. Şöyle yedeğe aldık. George Best'i de şöyle önce bir yedeğe alalım şöyle. Kimi çıkarsam?
Ribery çık. Tamam. Hocam ikisini de kadroya aldık. Şöyle bir fullleyelim. Yanlış yere tıkladım. Tekrardan şöyle e, Best'e tıkladık. Seviye antrenmanı dedik. Şöyle otomatik seçim uygulayıp otomatik seçim yoluyla George Best'i fullledim. Hesapta galiba güçlendirici yok. Yine ben bakarım. Biraz önce bakmıştım sanki. Ee, Robson'ı da alalım. Bryan Robson. Şöyle ona da bir seviye antrenmanı verelim. Otomatik seçim ilerle. Tamam. Hocam güçlendirici olmadan George Best yüz sekiz oldu. Robson da yüz dörtte kaldı. Güçlendiriciye bakacağım şimdi arkadaşlar. Şöyle güçlendirici üretimi dedim. Yokmuş maalesef. O zaman bir diziliş yapalım bu oyuncular için. Yani biliyorsunuz ki George Best verimli kanat ve şu anda pozisyon olarak sadece sağ açıkta oynuyor. Pozisyon antrenmanı için yuva yok. Vallahi ona göre bir diziliş bulacağız artık. Şimdi dizilişi değiştirelim hocam. dört iki üç bir okey. dört iki üç bir yaptık. Şimdi oyuncuları pozisyonuna göre yerleştirelim. Vieira'yı aldım. Çift dos oynayacağım. Hocam yine şöyle Desailly'yi stopere çektim. Baresi'yi falan arkaya getirdim. Kadroyu bu şekilde kurduk. Orijini bu. Temeli bu. Hemen gerekli oyuncuları da alalım. George Best'i aldık. Şimdi onu sağ açık yapacağım zaten. Robson'ı da aldık. Zico'yu da aldım. Şimdi oyuncuları gerekli pozisyona yerleştirelim. Sağ açıkta tek şu an yüz sekiz oluyor. Güçlendirici ile birlikte yüz dokuz olur George Best. Robson'da yüz dört. Yine güçlendirici ile yanılmıyorsam yüz beş olur. Şöyle göbek oynasın. Sıkıntı yok. Hocam oyuncuların mevkisi tamam. Şimdi bu videoyu ben burada sonlandıracağım arkadaşlar. Takımımız bu. Birkaç saat sonra da yine oyuncu deneme videosuyla oyuncularımızı deneyeceğimiz güzel bir video oluştururuz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.